Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda bahsettiğim, isim vermediydim. Ceyhun kardeşimiz Fikret'in neyi oluyor?
Kayınço.
Yo.
Yok bacanak.
Bacanak lan. Kayınço bambaşka bir şey lan.
Kayınço nereden çıktı ya?
Baldızın eşi bacanak oluyor.
Bacanak oluyor.
Baldızın kayınçon olur erkek olsaydı.
O bizim bacağımız gibi bir şey işte zaten.
Vallahi bilmiyorum yani.
Bacağım kadar var.
Ben de diyorum Fikret diyorum sabahleyin bu kadar erken çıkmaz diyorum. Demek ki kaçak yakalamaya çıktın.
Senden kuş istedim vermeyince kendi kuşumu kendim yakaladım.
Ya Allah'ını seversen şurada kaç tane kuş var ya?
Maskeli olanları ver, çilli kafaları ver.
Maskeli olanlar dişi aksilik.
Ver bir açık ver dedim işte.
Al portakal kaçmış dün e, dişisizlikten.
Tamam işte ver tek ver.
Kümesin en güzeli portakal gitmiş. Nereye vereyim?
Manava ver.
Manava Allah'ım ya.
Gitsin satılsın, kilosuyla satılsın onu.
Sabuniyi ver.
Şey var.
Ya o çakmaklı Mardin mi var?
Bak şurada nar var.
O,
O da nar.
o Mardinler de olur.
Bir nar daha vardı. O nerede?
O yakaladığın, o, o şu neymiş o şu kuş?
Hangisi o?
Şu yakaladığın dedi şu mavi beyaz olan.
Mavi beyaz şu mu?
He.
Vallahi o güzel bir kuş normalinde aslında.
Lan nasıl güzel ya.
Hayır sadece kostümü farklı.
Yapma.
O gagaya baksana. Gaga ufak tefek bir şey.
Boncuk gibi bir şey.
Yok canım boncili değil. O İngiliz tiplerinden kırma bir şey olabilir. Sen ne besliyorsun?
Bende kelebek var abi.
Sadece.
Aynen.
He.
Daha yeni baş iş yerinin kümesini çatısına koymuş. Biz iki tane, evet.
İş yerinin kümesinin çatısına koymuş. İş yerinin çatısına koymuş olmaz.
Kümesinin üstüne çatı yapmışlar.
Kümesin üstüne çatı yapmışlar.
Evet.
Çatının üstüne.
Çatının üstüne kümes.
Enteresan, değişik bir cümleler. İyi, hayırlı olsun. Kaç kuşun var şimdi?
Bir takım var abi daha. Daha bir hafta oldu benim.
Bir takım. Ha bir hafta oldu.
Aynen.
Ha daha taze.
Bir çıkıyoruz biz de boş kalmasın diye ne varsa verelim diyorsun. Çatısı boş kalmasın.
Sopayı sallasana. Ayağının altında. Nudi var bir tane bak. Burada burada sopa.
Neyse.
Geziyor, bir tane daha Arap var. Vur vur vur, vur gitsin ya, bir gezsinler. Ha Martı da denk geldi, iyi mi? Belli mi olur? Bugün pazar, sağdan soldan bir yerlerden belki bir şeyler düşer. E, kutu burada. Al, topla ufaktan istiyorsan.
Adamlar kuşlar varsa kuş sitesine gidiyor.
E, hiç belli olmaz ya. Biz yakalayalım da isterse Serhatların olsun. Fark etmez. Veririz. Maksat yakalamak.
Aşağıdakiler yok.
Onlar bizim kuşu yakalıyor ya. Geçen yakalamış. Kestane baskayı kaçak diyor. Şükrü de diyor böyle güzel kuş diyor ne arar diyor. Şükrü'nün kuşları karga diyor. Kuşun yumurtadan yavrusu çıktı.
Yavrunun bir tanesi ölmüş. Sabah çekim yaptığımda sağlamdı. Daha paylaşmadan videosu yavrunun biri kafayı kaldıramamış. Annesi babası gagasını tutamamış herhalde.
Çok kuş var. Kümesi temiz ama havası. İnsan dayanmıyor. Kuş nasıl dayansın bu sıcaklığa? Kapalı kümes. otuz elli derece olur içerisi. E, tabi hamur koysan börek çıkar.
otuz elli olur mu? Deneyelim mi?
Baklava böreğe koy, baklava çıksın.
Ha, gene konuyu ba- böreğe bağladı, tatlıya bağladı.
Allah Erkan'ın verdiği tatlıdan da bir şey görmedik. Orada yedi üç tane ne kaldık yani.
E ben, biz Erkan'la oturduk akşam saat on bire kadar. E gel dedim.
O tatlı benim tatlım mı? Gelme değil. O tatlı benim tatlım.
Hayır gel dedim mi?
Erkan bunu saymıyorum ben. Bir daha istiyorum.
Bir dakika gel dedim mi?
Dedi.
E tamam, benden günah gitmiş.
Gelme dedim. Gelemem dedim.
Hiç umurumda değil.
Arkadaşlar tatlı bana getiren de olsa tatlıyı bana verin bizzat. Ben de size, ben de sadece size lahmacun vereceğim.
<laughs> Sadece lahmacun.
Ya, ya işte, işte. Bir tane iki tane lahmacun işte.
He. Vallahi bilmiyorum, çıtayı fazla yükseltme istersen.
Yiyenlerin canı sağ olsun ya, ne var.
İyi, sıkıntı yok o zaman benim için.
Adam buraya misafir gelecek, bir tane lahmacun da mı ısmarlayamayacağım? Bir tane he.
Ben e, ben çalışırken Sercan Apak gelirse çekim yapması, ağırlaması sana kalacak zaten, haberin olsun.
Sercan bir gelsin de.
He, sıkıntı yok diyorsun.
Serkan İrlandalı'ya, Halil İbrahim, Halil İbrahim abiye selamlar.
<laughs>
Erkan Sezen sana da teşekkürler. Bu ne oğlum?
İşin garip tarafı, e, hangi gün buradaydı o? Pazar mıydı, pazartesi miydi?
Hafta sonu da.
Günü tam hatırlamıyorum ama ayrı ayrı kuş aldık. Onun videosunu daha yeni yaptım. Kuş yumurtladı bile. Bir takım kuş aldık Miro. Kuş yumurtladı bile.
Ayrı kuş olsuz nasıl yumurtluyor?
Hayır, bir dişi aldık, bir erkek aldık.
Ya dişinde yumurta varmış, o halde geldi.
Yok, yumurta yoktu canım.
Hangi ara yaptı yumurtayı?
Ben de onu anlamadım işte. Fark etmiyor. Zaten Miro kümesinden çıkma Miro'dur.
Size gagalamışlar.
Hayır, bizim buradaki bekar diye.
Dişi kuşu gagalamışlar bekar diye.
E, tamam, ben de karantina süreci için koydum oraya. Ondan sonra bir baktım. Altında yumurta var. Altın yumurta. Şuna da bir eş bulamadım ya.
Şimdilik bir şey yok Ceyhun. Gördüğüm bir kuş yok. Ama oldukça da o şeker başka bir yakaladım. Geçen günkü paylaştığım videodaki şeker baskanın bir işi var mı? Eşi meşi var mı?
Var. Videoyu izlemedin mi?
Ya eş vurdum diyorum, eş gösterdim de adama verek işte bir çift eş olarak ne var sanki?
Ee, bir takım eş.
Onu işte o yakaladığı kuşla
Onu ayarlarız sonra. Dur şimdi uçum kümesi ayarlıyorum.
adam kapımıza gelmişse vermemiz lazım. Ya kötü kuş veremeyiz.
Allah Allah, ben vermeyelim mi diyorum.
Tamam ben de verelim diyorum.
Bugün olmazsa yarın olur.
La gelmiş adam vereceğiz diyorum işte şekeri baskıya.
Ya sanki çok uzakta duruyor. Ha, şurası la.
Nerede burası?
Neresi orası?
<laughs> Sabah İş yeri iki tane de evi son durakta da.
Bilmiyorum lan. Tamam, gene şurasıymış işte. Çok uzak bir yer değil.
Ya adam gelmiş bırak.
Altında motor var. İki dakika bırakırsın, bir şey olmaz.
Oldu canım.
Benim dişi alma ha.
Sabahın köründe niye çıkıp kaçak yakaladı anlaşıldı. Şey yap, demir salmadaki Mardin'i de al. İstersen az önceki yakaladığım Arap'ı da koy oraya.
Oo.
Bir tane de kırmızı koy. Nerede? Gel.
Ne kırmızı?
Dur göstereceğim ben sana şimdi. Kırmızı kırmızı. Gel buraya kızım.
Bunlar kartları bunlar bantlı. Mardin açık mı?
Açık. Gel gel.
Bantlı yok mu yavru? Yok değil mi?
Gel gel.
O sabun ne işe yarıyor? Sabun ne işe yarıyor?
Hangi sabuni?
Mardin var bir tane.
Mardin, sabuni Mardin'i mi diyorsun? Miskiyle neşe olanı mı diyorsun? Altında yumurtası olanı mı diyorsun?
İkisi birden ve altı yavrusu olanlara.
Şey ama yavrusu olanı. Ee, el kadar yavru oldu. Kocaman yavru oldu be.
Bu daha büyük şimdi.
Tamam fark etmez. Bir saniye durduruyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Ama ortaya.
Arkadaşlar bir adet kaçak geldi.
İnecek de lan yapma.
Şansa bak. Aa, Ahmetlerin kuşları pırıltı verdi ona. Kümes üstüne at, kümes üstüne at.
İşte Kümesi üstüne yeni.
Parça kanat posta gibi bir şey. Sıktı. Döndü döndü. Kümes üstüne kaldır. Lan mikrofon elinde kal. Aşağı gidiyor be. Lan tam çekimi durdurdum.
Üstünde ya.
Bekletmeyi aldım. Kaçak çıktı. Dönecek o. Fikret şu sopayı bana versene.
Sopa dedim neyse. Çubuk var, sopa var, çubuk var, sopa var.
O işte. Çubuk yerdeki.
Kaçak üstünde değil de adım adım anlamıyor. Bunun oradan geliyor arkadan.
He?
Kayıt bizim mi fazla? Taşlarının oradan sıka sıka gidiyor da. Taraflarını çıkartacak.
Bunların çoğunu da doyurdum yavruya kusuyorlar diye.
Lan lan geldi geldi.
Aa, bu tarafa dönmüş, hiç görmüyorum.
Tamam tamam. Cem, Cem yemi salla.
Tamam yemle.
Abi. Ya ne burası ya?
Biliyorum, görüyorum.
Aha ya Necol oradan dönüyor.
Yok tam mikrofon burada, yemlik burada şey yapıyor ya.
Bir şey olmaz ya.
Haşırtısı çok olacak. Hadi Ceyhun yakala onu da koy kutuya. Aa geldi kafamızın üstünde.
Tamam. Gel.
Genç bir kuşa.
Gel.
Bayağı bir genç. Bir sopa vursan ya da şuraya bir yem atsan yukarıya. Kuş görmüyor ki kafamızın üstüne geldi.
Gel gel.
Ay sıkıyor sıkıyor çok güzel.
Biliyorum ben biliyorum.
Hadi. Yok. Hadi hadi.
Dur dur dur.
Yok ya. Nereye döndü?
Arkamızda.
Ahmet'lere inecek. Ahmet'e inecek ya. Posta. Ahmet. Hadi Ahmet. Aa inmedi. Güzel güzel. Nasıl bir kuşsun sen ya? Dönüşe bak. Ahmet çatırdattı kuşları. Rakip kümes uyandı. Kaçağı gördü. Tuncay Tüntaş kanalının yaramaz çocuğu. Ve Civciv Ahmet'e doğru gidiyor.
Bana büyük.
He.
Bence iyi döşeme yapamadın. Buradan arkadaşlar yoruma bekliyorum sizi. Fikret sizce kuşu altına döşeyebildi mi, döşeyemedi mi?
Döşe, döşe, döşeceğim ben şimdi, merak etme.
Ama döşeyemedi, kaldıramadın kuş. Geliyor geliyor bak.
Geliyor işte geliyor.
Bence bir harla şöyle ya. Dönüş kuşlarını ayırmayı başarabilseydik iyiydi. Fikret de Erkan gibi çubuğu aldı eline. Sopayı sallamıyor. O neyse şu an
Çubuk dediğin üstüne biraz güzel bir poşet mi alsak?
uçan var. O sadece kümesin içindekileri çıkarmak için, alt taraftakileri. Ben kümesi boşaltmak için kullanıyorum onu. Kuş uçurmak için hemen yanındaki sopayı kullanıyorum. Bu arada Erkan'ın videolarda izledin mi? Canlı gördün de fark ettin mi? Aa gelmiş kuş. Tuncay Tüntaş kanalının üstünde konmadı.
Güzel değil. Bizim basit.
Bizim kuşlar, havada uçan kuşumuz var. Aa bir tane daha Mardin geldi sanki kümeye bak. Bir şey daha geliyor. Kümenin içindeki ne? Baska mıymış bizim ya? Ha pal baska.
Hadi be.
Hani kaçak? Camiye doğru gidiyor. Bir taş cami, bir Habeşi Bilal Camii'ne doğru geziyor. Döndü. Fikret, neden ısrarla o sopayı kullanıyorsun?
O yüzden. Geliyor şimdi.
At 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 at. Sıka sıka geliyor gene tekrardan. Çok güzel geliyor bu sefer. Göm göm göm. Aa! Güneşe gitme be. Çekemiyorum orada. Ahmet'e kondu. Ahmet'in haberi yok.
Bunlar.
Neyse bir bekleteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Ceyhun kardeşimizin acil işi çıktı. Ee, ne diyorlar onu? Bir şeyi kaptırmış. Ee, <laughs> telefon üstüne telefon geliyor. Ee, acil gitmek zorunda.
O, o a, a, aile saadet oluyor ama
Biliyoruz, bir şey demiyorum ya. Allah Allah. Kimine göre öyle, kimine göre böyle. Neyse kardeşim, hayrını gör kuşların.
ya şimdi bazı insanlar tutumludur, bazısı cimridir.
E, cimrilikle
Sen, sana göre cimridir, adama göre tutumlu olmaktır.
şimdi konumuzdan onun hiçbir alakası yok.
Bu da aynısı.
Değil.
Adam bir işi, bir işi var, bir işi var, bir yere gitmesi gerekiyor.
Ya
Video mu yetiştirelim, yapması gereken işi mi yapsın?
kuş kuşları kuşları da mı görüyoruz? Eş düşkün oluyor, peşinden ayrılmıyor, dişi yumurtladıktan sonra erkeği ara ki bulasın.
Ne yapacak gidip başka başka Martin peşine mi uçsun kuşlar?
Ya bırak bu işleri. Neyse konu konuyu konu.
Herkes ailesine sahip çıksın, kuşlar ikinci planda kalsın. Boş ver arkadaşlar.
He. Kuşlar ikinci planda mı kalsın?
Tabii kuşlar ikinci planda. Önce aile.
Tamam. İyi hadi öyle olsun. Hadi kapanışı yap.
Baklava yeri.
Aa, gene yaptı. Önder Gümüş orada zaten gelmiş gene. Bir şeyler getirmiş.
Evet, keralı, keralı misafir geldi.
Hadi hadi kapanış yap, gidiyorum. İşimiz var.
Herkese hayırlı akşamlar. Ne diyeyim, nasıl kapanayım? Kepengi mi yedireyim, ne yapayım ben anlamadım ki ya.
Ne abi, yap bir şeyler, bana ne?
Kapanış yap, kapanış. Yemek duası gibi oldu bu.
<laughs>
Sofrayı Kur'an kaldırsın. Allah'ıma hamdolsun.
Aynen.
Kuşlar için Şükrü Yakar abiye çok teşekkür ediyorum.
Ha kuş hediye ettik, yani verdik.
He.
Beş tane burada var. İki de sen vereceksin, yedi tane.
Yani veririz ya, sıkıntı yok.
Beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Eyvallah kardeşim. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu çekimimize bu kadar oldu. Kaçak gelmedi. Ben bir uğurlayayım, geliyorum. Ben gelene kadar kaçak gelirse ekleme yaparım arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefon kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh.
<laughs>
İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.